Nono, hazır mısın? He, hazır mısın? Evet, sokaklardayız. iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti diye soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız milletten. Tatlısın Nono. Bak, çok şekersin Yoyo. Şu pastaneye girelim. Gidip sorayım. Merhaba, kolay gelsin. Kedim var yanımda. Ağzı da açık, belki rahatsız olursunuz diye girmek istemedim.
Ne için?
İçerik üretiyorum da <laughs> iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti diye soracağım. Cevap vermek ister misin?
Rıdvan gel, gel Rıdvan.
<laughs>
Rıdvan zamlarla geçti.
Rıdvan kim?
Rıdvan gel, Rıdvan ben patronum.
Merhabalar, kolay gelsin.
Aha bunlara söyle, iki bin yirmi beş nasıl geçti?
Aa, sen ne güzel olmuşsun.
Rıdvan çekim yapıyor.
iki bin yirmi beş yılınız nasıl geçti? Şöyle
iki bin yirmi beş yılımız acı, dolu kederle geçti.
ya.
Nice güzel yıllara. İnşallah iki bin yirmi altı bol.
Çok kasma kendini, nasıl geçti söyle anasını satayım.
Gece hem hem rezil bin abir amet çok.
Şerefçiye? Şerefçiye?
Vallahi abir amet çok.
Çağ bori bist penç, hızar, hızar bist penç.
Geçi birsibun hevni bun, sıkıntı dert, keder, mantıklı kıladı.
Klas ne bu?
O ne vallahi inşallah bir şey cara dineydi. Geldi.
Ma o rastiya deje.
Vallahi rast.